Bugün İstanbul yok. Dur. Roblox'taki İstanbul. Lan arabam nereye gidiyor? Bıt! Ben de yenisini çağırdım. Bugün Roblox'taki İstanbul'a bakacağız. Evet. Oyuncak oyun bulamadığım için Roblox'taki İstanbul'a bakacağım. Burada mangal yapıyoruz. Burada zıplama yeri var. Burada ne? Lahmacuncu adam. Ben şuradan bir tane etli çorba alırım. Lan arabam nereye gidiyor? Çorba alırım ben buradan. Bu çorbanın içinde et veya karpuz var herhalde. Et kareli kesilmiş olabilir ama yani karpuz da olabilir ama et gibi gözüküyor ya. <laughs> Ama bir dakika, et suyu. Hah, yemedim. Yemedim. Ağzıma sokar gibi yaptım, yemedim. Kan vardı çünkü hiçbir zaman yemem. Kanlı et yemem. Nedenim belki bir dakika lan. Şurada bir dua okuyayım da. Tamam lan, gerçekten okuyasam mı ki? Okusam mı ki lan gerçekten? Neyse boşver, okuyormuş gibi yapayım. Lan. Dua eder gibi şey. Neyse boşver. Ettim sayalım. <clears throat> Hemen şuradan abdest alalım da namaz kılalım. Öğle ezanı. Aldık abdestimizi. Şimdi camiye gideceğiz. Öğle ezanı okundu. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yes be, dinozorumla namaz kılıyorum. Yes be. Oha lan. Kur'an-ı Kerim mi var? Almak istiyorum. Alamıyorum ama Kur'an-ı Kerim istiyorum ben. Neyse boşver. Kıldık namazı. Hadi Allah kabul etsin. Hadi şurada drift atan arabamız var ya.
Ben İstanbul diye girdim oyunda da Galata Kulesi yok lan. Lan Galata Kulesi verin. Bu ne? Akasya duruyor. Ne alacağız burada Akasya durağından? Kafe burası herhalde. Hadi çay içelim. Oh. Aa, BİM var. Hadi bakalım. Bu ne? Torku bana da yudum ayçiçek yağı. Ay ayçiçek yağı almam da. Sucuk var. Kola var. O sütaş ayran ve sütaş süt. Ayran alırım, süt de alırım. Muz, elma. Doğru söz alsam. Doğru. Yok, almayacağım. Çikolata. Çaydır. Hadi alayım bir tane. Kasayı ödemeden çıktım ama boş ver. Zaten beleş veriyorlardı bana. Türk bayrağı giyenlere beleş veriyorlardı. Ye ye bitmez döner. Önce bir eşyalarımızı şeye koyalım. Şöyle 50 kuruşumuz kalsın sadece. Ulan 50 kuruşu önceden şey alıyorduk. 50 kuruşla 2000 eskiden 50 kuruşa bir porsiyon yarım ekmek, döner ve ayran alıyorduk eskiden 50 kuruşa. Artık 50 kuruşa sakız bile alınmıyor var ya. <coughs> 50 kuruş hiçbir şey alınmıyor artık. Ekmek. Ulan döner istiyordum ben ya. Heh. Ulan döner dedim, sandviç geldi. Neyse boşver. Dönerli sandviç oldu. Berk Kafe. Oo, PC var mı? Şey var mı lan burada? GTA 6. Hadi oyna. Lan yanlışlıkla Space'e bastım. Dur, Space'e bakmadım. Bas. <clears throat> Oha lan.
Bu arada oyun ne burada? Silah oyun, PUBG oynuyoruz. Fortnite. PUBG. <laughs> Hasarcı yapı mimarlık. Ye ye döner. Yok. Hayır lan, Ali Usta'ymış burası. Ne bu? Oo dürüm. Yeriz be kankam. Çiğ köfte mi lan bu? Güzelmiş. Oyunu sevdim. Güzel yapmışlar. Baya en ince detayları kadar. Abi namaz bile yapmışlar ya. Ben olsam var ya virüslü oyunu. Bu arada virüs... Neyse boşver. Ben olsam var ya virüslü oyun. <laughs> O virüsü var ya düzelttim aslında ama. <laughs> Lan ne çarpıyorsun? Bir şey diyeceğim. <laughs> Böyle şey videolarda oluyor ya. Ne çarpıyor lan? Lan asıl sen de çarpıyorsun. Diyor. Ben yapmayacağım tabii ki de. Küfür etmeyeceğim ama. <laughs> Önüne baksana lan. Aa pasta. Ekler. Baklava var lan, alacağım. Lan baklava verin bana. Lan. Abi baklava verin. Pasta bile alamıyoruz. Böyle kalitesiz yapmışlar. Abi baklava istiyorum ya. Ekler var şurada. Abi baklava istiyorum. Baklava alacağım ters. Aa, aynen araba sokalım. Siz bana baklava vermediniz. Ben de sizin dükkanınıza araba sokacağım. Gelin lan. Sokamadım. Araba drift atıyor çünkü. Lan! Çarpmadım sayarım. Abdest alma şeyine de çarpılmaz. Çeşmesine. Çesmesine. Süngü Bakkaliyesi. Ziraat Bankası. Aa. Salon İpek. Süngü Bakkaliyesi. Abi niye dondurma alamıyoruz ya? Şöyle bir kap dondurma alalım. Böyle bakalım dondurma var mıymış? Yokmuş lan. Bu ne? Zar mı bu? Et mi? Ne olduğunu bilmiyorum.
Aras Kargo'nun içinde dondur. Şu süt aç. Süt var ya. Bunun içinde dondurma varmış gibi yapalım. Dondurma. Hadi eve gidelim, dondurma yiyelim. Şimdi ev olarak direkt ev kendimiz mi olsun yoksa şey mi olsun? Apartman dairesi mi olsun? Apartman dairesi mi desem? Oha lan. Apartman dairesi güzelmiş, alacağım. Burada ızgara yapıyoruz var ya. Ama küçükmüş ya apartman dairesi. Aa, Rubik küp var. Alabiliyor muyum? Tüh be, alamıyormuşum. Abi hiçbir şey alamıyoruz. Kitap bile alamıyoruz. O zaman şurada Fortnite oynayacağım ben. PUBG, Roblox oynayacağım. Roblox. Ark DC oynayacağım. Çekemem Ark DC. Yoksa bilgisayarım bozulur, bir daha video atamam. Aa, çay. Ulan adam akıllı bir tane et. O yaptım lan. Köfte ekmek. Köfte. Köfte ile patates. Hemen ye. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Hepsini ye. Tamam. Biraz daha gezin. Tabii ki de bu kadar değil diye umuyorum. İnşallah bu kadar değildir. Şöyle çok A101 falan var mı ya? Hayat Hastanesi var. Bu arada bakkalla BİM aynı olmuş ya. Bakalım başka bir şey var mı? Mesela ne olur böyle? Restoran falan. Yani dönerci falan vardı ya. Ekstradan başka bir restoran. Fırın, ha aynen fırıncı Recep varmış. Dostlar Kıraathanesi. Okul da yapsaydı keşke ya. Bilmiyorum, belki olabilirdi abi. Kavunlara çarpıyor araba. Ne? A101 harca harca bitmez. A101'e geldik. Abi şeyle aynı olmuş bu arada. Yanlışlıkla Doritos aldım. Tüh be. Bim'le aynı olmuş bu arada A101. <clears throat> Yani. İyi gibimsi. Dondurmacı Ahmet. So. Şey var mı lan Maraşlı dondurmacısı? Var mıymış lan? Oha lan cidden var. Hop kapmaya çalış hadi. Kapamıyorsun değil mi? Tık tık tık. Hadi kap kap. Çık. Ha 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 ağlama. Sahibinden kiralık. Hadi lan alayım bir. Yani güzelmiş. Araba yıkama falan varmış. Güzel gibi ya. Bu kadar herhalde. Aa, bir şey var orada. Başka bir bina var. Dur bakayım. Köfteci Yusuf da vardı orada ama neyse. Sonra gideriz oraya. Şöyle gidelim. Atatürk Lisesi'ymiş. Okul demiştim. Geldi lan cidden okul. Kaç dakikaymış bu? Neyse. Atatürk Lisesi. Tamam, Atatürk Lisesi'ni bir gezelim. Daha sonra futbol sahasında kapanış yapalım. Böyle yani güzel. Oha cidden o İstiklal Marşı gerçekten yazıyor. Bir dakika. Şöyle okusam. Aa, gerçekten yazıyor lan. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın falan yazıyordu. Hadi top oynayak. Lan top yok mu? Topu alamıyoruz. Gerçekten mükemmel. Lan sahaya bile giremiyoruz. Heh, girdim. Hadi gol atacağım. Gol. Evet. Türk bayraklı koşuyor. Türk bayraklı. İsmini söylemeyeceğim aslında. Evet. Tamam, Roblox ismini söyle. Raptor Ultra Tamer gidiyor. Raptor Ultra Tamer. Lan. Abi taş. Aa, neyse. Şimdi bir bay bay kapanışı yapalım. Bye bye.